Herkese selam. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Phuket'te.
Dino Park'tayız.
Dino Park'ta ne yapacağız?
Mini golf oynamaya geldik. İçeride değişik değişik heykellerin olduğunu söylediler. Biz de burayı çok merak ettik ve şimdi hep beraber girip göreceğiz.
Dünya turuna çıkan Deha ve Gizem, Phuket şehrinde bulunan Dino Park'a adım atarlar. Ancak bilmedikleri bir şey vardır. Parkın derinliklerinde eski sırlara sahip gizli bir nesne onları bekliyordur. Heyecan ve merakla dolu olan bu gençler bilmedikleri bir serüvene doğru adım atacaklardır.
Topumuzu ve sopamızı kiraladık.
Ama renkli top verdiler. Bir değiştirip beyaz top alacağız. Çünkü biz bugün beyaz beyaz giydik. Gidip toplarımızı değiştirip hemen geliyorum. Sonra start verip başlıyoruz. Bu arada burada böyle dinozor sesleri, efektleri falan koymuşlar. Çok güzel olmuş. Ama işte heykeller hareketsiz şöyle bekliyor bak mesela. Şöyle yumurtanın içinde öyle kalmış bekliyor bak. Hazır mısın?
Hazırım.
Toplarımızı değiştirip geliyor. Toplar pembe bak, fosforlu oluyor bak. iki puan.
Wow.
Atamadım. üç, dört, beş. beş atışta bitirdim. Şimdi bana hemen beş yazın. Bu parkurda Gizem beni yendi. Ama ikinci parkurda ben yeneceğim Gizem'i. Şöyle vur bakalım. Bu bir.
Bir. Buradan mı devam etmek zorundayım şimdi?
Evet.
Başa alamıyorum değil mi?
İkinci atışı geliyor. Hazırlandı ve ama girmedi. Üç. Atışta top delikten geri çıktı.
O nasıl bir şeydi? <laughs>
<laughs> Dört.
Dalga mı geçiyor burası benimle? Daha ne kadar yavaş atı.
Beş.
<laughs>
Beş atışta.
Beş. Şimdi de ben beş.
Deha ve Gizem farkında olmadan bir yolculuğun içindeydiler.
Bakalım sen kaçta atacaksın?
Ancak önlerinde ne olduğunu
Beşe bir. Biri de atacağım.
Hadi bakalım.
bilmeden kahkahalar eşliğinde cesurca ilerliyorlardı.
Bence atamadım.
Büyük bir serüven onları bekliyordu.
Tek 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 tek.
Tek mi? E hadi yaz bakalım kağıdına tek. Ben pek görmedim ama hadi saydım hadi.
Bir. Şöyle direkt biri yapıştırıyorum aşkım. Şu anda ben altı, sen yedisin.
<laughs> Hadi diğerlerine. Aradaki farkı kapattı.
Bakalım bu parkurda nasıl olacak? Ben seni yeneceğim.
E sen beni yen.
Adı Turodon. Gel bakalım. Turodon, how are you?
<laughs> Oo aşkım bu ne kadar büyükmüş. Hadi bu sefer ilk sen at.
İlk prenses at.
İlk prenses atsın. Evet, Deha kendine hemen bir arkadaş buldu. Birlikte yarışmaya karar verdiler.
Bravo be!
Bravo!
Çak.
Aferin sana mor saçlı kız. Sarıl bacağına bile dolanamadın. Kocaman kocaman. <laughs> Hadi hadi oynayacağım.
Düşünsene aşkım. Yıllar önce bu dinozorun hepsi gerçekmiş.
Evet, hareket ediyorlar mı? <laughs>
Bazı dinozorlar otçulmuş aşkım. Çok uzun yıllar önce açılmış. Burası bin dokuz yüz doksan altı yılında Hollywood'dan Jurassic Park filminin setinden bazı dinozorları alıp buraya getirmişler.
Topum nerede?
Kapım bende. bir iki üç ateş. <laughs> Eyvah, sahaya başka birisi girmiş. <laughs>
Hazırım. <laughs> Aşkım ben bu parkuru bir daha oynayacağım. Ya!
Atamasaydın yedi puan alıyordun.
Hadi altı. on dördüncü parkurdayız. Bitmeye az kaldı. Hazır mısın?
Hadi hadi ben yeneceğim seni. Bu arada başlamadan bu parkurda göstereyim size. Bakın şöyle. Şuraya bir tane dinozorcuk koymuşlar. Gözlere bak. Hazır mısın?
Yes!
Hadi bakalım.
Atıyorum. Bu konuda çok beceriksizim. Aşkım yine yaptım sakarlığımı ya.
Dikkat et, karıncalar var.
Aşkım bu ne?
Eski bir kitap gibi bir şey. Aç bakalım.
Dino Park.
Sakın açmayın yazıyor. Hadi hadi at. Gel.
Aşkım.
Hadi gel.
Gel buraya açalım şunu.
Gel gel.
Çok merak ediyorum.
Bir zamanlar insanlarla dinozorlar bir arada yaşardı. Ancak bazı dinozorlar tarım alanlarına zarar vermeye başladı. Büyük büyücüler bu sorunu çözmek için devreye girdi. Dinozorları kontrol altına almak için onları kitaplara, şişelere ve çeşitli eşyalara hapsettiler. Dinozorlar heykellere dönüştürülüp dünyanın dört bir yanındaki oyun parklarına dağıtıldı. Ancak içlerinde hala canlı bir kıvılcım vardı. Bir insan bu nesnelerden birini açarsa içine hapsedilen dinozorlar tekrar canlanacaklardı. Eğer dinozorlar canlanırsa onları eski haline, yani heykele dönüştürebilmek için birkaç görev verilecek. Bu görevler insanların cesaret ve zekalarını sınayacak türden olacak. Görevler tamamlandığında dünya yeniden huzura kavuşabilecek.
Bir tane buradan çıkmamız lazım. Buradan hemen çıkmamız lazım.
Eğer bu kitabı açtıysanız oyunun içine girdiniz demektir.
Nasıl yani? Şimdi bütün bütün dinozorlar canlandı mı?
Dinozorlardan korkmayın. Onlar sizinle dost olabilir.
Aşkım hemen buradan çıkmamız lazım.
Her şeyin sonlanmasını istiyorsanız on sekiz parkurun tamamını hızlıca bitirmeniz gerekir.
Dinozorlar milyonlarca yıl önce yok olmuş canlılar kitabı açınca nasıl canlanabiliyorlar? Sesi duydum.
Ancak unutmayın, her adımda tehlikeler onları bekliyor ve gizemlerin derinliklerinde karanlık güçler yatıyor. Bu yolculuk sadece cesaret ve zeka ile dolu bir maceraya dönüşecek.
Buradan çıkış var. Bak şurada ışık var aşkım. Şimdi oyun oynamadan çıkamıyor muyuz buradan?
Sabahtan beri aynı yere geliyoruz. Farkında mısın?
Hayır aşkım, kitapta duymadın mı? Başladığınız yerden bitirmeniz gerekiyor, yoksa oyundan çıkamazsınız dedi.
Bak burası farklı bir yer.
Çıkmaz bir durumla karşı karşıyaydılar.
Ya
Her aradıkları çıkış yolu onları sadece son bıraktıkları parkura geri götürüyordu.
Aşkım, kaldığımız yere geri döndük.
yine on dördüncü parkur.
Zaman hızla tükeniyordu ve tek çareleri son dört parkuru çabucak bitirmekti.
Annem sakin ol.
Aşkım kitabın en altında hatırlıyor musun ne yazdığını?
Sadece parkurları hızlıca bitirip çıkmamız gerekiyor.
Eğer ki parkurları gün batımından önce bitirmezseniz daha büyük dinozorlar sizlerle olacak. Ve bu büyük dinozorlardan bahsettiği dinozorlar etçil olanlar. Hava kararmak üzere ve bizim buradan acil çıkmamız lazım.
Son dört parkur kaldı. Hadi bitirmemiz gerek.
Çok yoruldum. Çok yoruldum ya.
Hadi.
Gitmek istiyorum.
Hadi bitirmemiz gerek.
Top nerede? En son sıra sendeydi. Çok güzel. Güzel. İkinciyi vuralım.
Karanlık duvarlar arasında umutsuzca yol ararlarken içlerindeki mücadele ateşi hiç sönmeden yanıyordu.
At aşkım. Yes be. Aşkım yavaş yavaş.
Hadi devam.
At bakalım. Şşş. Yavaş. Sanırım onu hipnoz ettim.
Deha dinozorları oyalarken Gizem çaktırmadan tüm parkurları bitirmeye çalışıyordu.
Bak o da seviniyor. Bir, iki, üç.
Zorlu parkurun sonlarına yaklaşan iki arkadaş, bebek dinozorları kızdırmadan hızla kalan parkurları
Yakın, yakın, yakın. Sakin çocuklar. Hadi, hadi.
Hadi bebeğim.
bitirmek için dikkatli adımlarla ilerlediler.
Yapacağım.
Son iki parkuru bitirmek için kararlıydılar.
Yes be, yes be. Yes be.
Zorluklara rağmen engelleri aşıp başarabilecekler miydi?
Bir tanem burası ne? Örümcek ağlarına bak.
Bir tanem, son iki parkur kaldı. Hadi kurtulacağız buradan.
Deha son iki parkuru bitirmek için kararlıydı. Ancak büyük dinozorların sinirleri gerilmişti ve Deha'nın içinde korku beliriyordu.
Cesaretini toplayarak on yedinci parkurun atışını yapmak için dinazorları sakinleştirip başarılı bir şekilde atışını gerçekleştirdi. Topu ustaca deliğe sokan Deha, son parkuru yani on sekizinci parkuru eşine Gizem'e bıraktı. Ancak dinazorların bilmediği bir şey vardı. Deha'nın Türkiye Mini Golf milli takım antrenörü olduğu ve aynı zamanda Avrupa şampiyonalarından dereceleri olduğunu. Ayrıca Gizem'in de ondan eğitim aldığını ve bunu dinazorlar bilmiyorlardı. Son atış Gizem'e aitti. Eğer başarılı olursa dinazorlar tekrar eski haline yani heykele dönüşecekti. Ancak başarısız olurlarsa gün batımında dinazorların en büyük olanları onları bekleyecekti. Gözler Gizem'in üstünde toplandı. Sessizlik hakimdi. Bir soluk alıp son atışını yaptı. Ve o an top deliğe girdi. Dinazorlar Deha'nın ve Gizem'in cesareti ve başarısıyla tekrar taş gibi hareketsiz hale geldi. on sekiz parkuru başarıyla bitirdikten sonra Deha ve Gizem nefes nefese kalmışlardı. Zaferin tadını hissediyorlardı. Şimdi ise kitabı saklama zamanı gelmişti. Kitabı Dino Park'ın içinde bulunan büyük bir dinozorun önünde yer alan eski bir ağaç kütüğünün içine yerleştirdiler. Bu kutsal emaneti korumak için en güvenli yer orasıydı. Kitabı yerleştirdikten sonra bir an için dinozorları izlediler. Onlara veda etme zamanı gelmişti. Son kez dinozorların heykelimsi bedenlerine dokundular. Bu maceranın unutulmaz anılarına bir selam gönderir gibi. Deha ve Gizem serüvenlerini takip etmek isteyenler için bir YouTube kanalı açmaya karar verdiler. Ve gelecek hikayelerini buradan paylaşacaklarına dair söz verdiler. Ardından çıkış kapısına doğru yöneldiler. Geride bıraktıkları Dino Park'ın sessizliğinde yeni yollara ve yeni yıllara doğru adımlarını atmaya hazırlardı.
Evet, bu kadar eğlencenin üstüne artık acıktık. Biraz <laughs> biraz yemek yememiz lazım.
Çok eğlendik ama.
Bu arada muazzamdı. Çekerken de çok eğlendik biz.
Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle bir film tadında bir şey yapmak istedik. Ee, biz çok eğlendik. Phuket'te Dino Park'ı çok sevdik. Ve biliyorsunuz mini golf benim hayatım. Bu macerayı sizlere de dahil etmek istedik. Ve içerisine birazcık da gizemli bir macera ekledik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi de çok acıktık aşkımla beraber. Size menüyü gösterelim önce.
Ee, aynen. Bu arada <laughs>
O meşhur kitap.
o meşhur kitaptan artık yiyeceklerimize bir bakalım. Bu arada buranın yemekleri de harika. Daha önce denedik, yedik.
Muazzam.
E, fiyatlar da ortalama çok güzel.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Parmağımla. Şöyle. Hatta şöyle. Ee,
<laughs> Haydi bakalım.
Şimdi sizlerden bir ricamız var. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İnanın bu videoya o kadar çok zaman ayırdık ki yapabilmek için. Çünkü kurgusu, e, çekimi bizi çok uğraştırdı. E, gerçekten çok uzun zaman harcadık. Yani birkaç gün değil, bayağı günlerimizi aldı. Ama çok eğlendik.
Evet, siz de çok eğlendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız her zamanki gibi lütfen beğeninizi, yorumunuzu unutmayın.
Phuket'e gelirseniz mutlaka Dino Park'a gelmeyi unutmayınız. Ee, Dino Park efsane bir yer ve gerçekten belki de efsaneleri barındırıyordur arkadaşlar.
Karşınıza ne çıkacağını bilemezsiniz.
Bu dünyanın her yerinde böyle düşünsenize, dünya maceralarla dolu ve biz o dünyayı keşfe çıktık.
Yemeklerimiz geldi.
Aa, çok güzel kokuyor.
<laughs>
Bayıldım. Benimkisi pizza, sucuklu, salamlı, kaşarlı her şey var içinde.
Ben de mükemmel ötesi bir makarna istedim. Burada bunu yemeyi çok seviyorum. <laughs>
Bir bak bakalım tadı nasıl aşkım pizzamızın. Aa, ucu koptu.
Önce pizzayla mı başlayayım? <laughs>
Ah.
Mükemmel. Bu biraz gelin damat yemeği gibi oldu. <laughs> Ben sen de makarnamın tadına bak. Güzel değil mi?
Bu çok güzel ama ben pizza seviyorum. Ben makarna sevemedim bir türlü.
Ben makarna canavarıyım.
Ya buna bayılıyorum ya. Bundan ikinci kez yiyorum. Harika arkadaşlar. Fiyatlar da güzel.
Yes, very good. Thank you.
Oh, very good brother. Thank you so much. Bu kankam da bize çok yardım etti sağ olsun.
Aynen.
You my friend. Kapun kap brother.
Yes, thank you.
Her şeyde destek oldu bize, sağ ol.
Aynen öyle.
Bak kaç gün geldiğimizi bilmiyorum buraya. Ama her geldiğimizde kahrımızı çekti.
Çok güzel ilgilendi.
Çok güzeldi. Sen
Hepsi öyle. Sadece o da değil aslında.
personel harika arkadaşlar.
Aynen. Herkes çok güler yüzlü.
Zaten Phuket adası arkadaşlar, yani muazzam bir yer.
Valla bence e, bir tatilde yemek yemek için de fiyatlar çok uygun. Yani şu an Türkiye'de Akdeniz'e, Ege'ye indiğinizde bu fiyatlara yemek bulamazsınız açıkçası. Şu an
Kadıköy'de herhangi bir restoranda yediğiniz fiyatlar.
yemek yiyormuş gibi.
Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Ve lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Asya kıtasında gitmemizi istediğiniz herhangi bir ülke, bir yer, bir konum varsa bize özelden yazın. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Sizleri öpüyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.